Sana dondurma getireceğim dedim ama dondurma kalmamış kızım. Muz yer misin aşkım?
Ya bu mu? Bu mu?
Muz ye anneciğim al. Tuana al muz ye. Tuana. Tuana anneciğim. Hadi buraları toplayalım aşkım. Misafir gelecekmiş anneciğim.
Hayır.
Ne demek hayır anne, misafir geliyormuş. Kaldır şu oyuncakları.
Hayır.
Bir sürü oyuncak var yerde ya.
Hayır.
Neyi hayır Tuana?
Hayır.
Tuana. Anneciğim misafir geliyor diyorum sana. Şu ortala bakar mısın?
Hayır.
Bak şunlara.
Hayır.
Tuana. Beni dinlemiyor musun anneciğim? Oyuncakları kaldırır mısın anneciğim?
Ee, İşte.
Neden aşkım? Anneciğim misafir gelecekmiş. Bak ortalık elli altı ya, ne olursun annem şu oyuncakları toplayalım lütfen anneciğim ya.
Ee,
Hmm, Tuana o zaman bir fikrim var kızım.
Ne?
Sana dondurma verirsem oyuncakları toplar mısın?
Hı.
<laughs> Hadi o zaman oyuncakları kaldır, sana ben dondurma getireceğim toplarsan, tamam mı kızım? Hadi bakalım kalbim. Aferin kızıma, ben biliyordum kızımın oyuncakları toplayacağını. Ama ödülsüz de olmaz niyeyse, değil mi Tuana? İlla bir ödül olacak değil mi kızım? Hadi bakalım. Çabuk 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 anneciğim çabuk, hadi hadi hadi. Hadi misafir gelmeden çabucak oyuncakları topla kızım. Şimdi gideceğim sana dondurma getireceğim anneciğim. Hadi aşkım.
Bunu da koydum.
Tabii tabii koy hepsini koy anneciğim, hadi bir şey bırakma. Heh, aferin, bitti mi kızım? Tamam onu git içeri götür o zaman anneciğim.
Tamam.
Hadi aşkım. Hadi kalbim. Bekliyorum seni anneciğim. Tuana burada abur cuburlarım da var. Onları toplar mısın kızım?
Ne?
Aa onlar mı kalmış Tuana? Bak orada sakızlarım falan var. Metre sakızları, onları da kaldır Tuana. Bir tane metre sakız neyini etmiyor Tuana? Gitmişsin üç tane metre sakız almışsın anneciğim. Hadi kızım. Hadi Tuana. Hadi çabuk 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 çabuk. Hadi kızım hadi. Topla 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 çabuk hadi. Kaldır kaldır. Aferin sana. Oh bu kız beni öldürecek.
Ne?
Hadi şunu da kaldır. Bambuları kaldır hadi.
Bunu,
Şuraya koy. Köşeye koy, kaldır onu. Hadi anneciğim.
bunlar da video çekecek.
Hadi. Gerçekten mi?
Hı hı. Hapte videosu.
Evet. Tamam sen şimdi orada otur, ben sana getireceğim.
Hadi topladım getir onu.
Tamam anneciğim, ben sana şimdi dondurmanı getiriyorum. Ödülünü getiriyorum, tamam mı kızım?
Tamam.
Bekle beni burada. Ben Tuana'ya dondurma vereceğim dedim ama evde dondurma kalmadı. En iyisi bu muzu götüreyim. Bu muzu yesin, olur mu? Tuana. Kızım. Anneciğim. Ben sana dondurma getireceğim dedim ama dondurma kalmamış kızım. Muz yer misin aşkım?
Ya bu mu? Bu mu?
Muz ye anneciğim al. Tuana al muz ye. Al anneciğim, muz sağlıklı.
Hı.
Anneciğim daha sağlıklı muz al, bunu ye kızım.
Hı hı.
İstemiyor musun? Aa Tuana bunun içinde bir şey var.
Ben
Aa bakalım mı içinde ne var Tuana? Ay çok merak ettim. İçinden ne çıkacak Tuana? Ay Tuana dikkat et. Örümcek falan çıkmasın sakın. Ay ya böcek falan çıkarsa. Yavaş aç Tuana. Aç kızım, açamadın mı? Yardım edeyim mi sana?
açtım.
Aa ne çıktı Tuana?
Aa, bir tane lollipop çıktı. Bir tane oyun hamuru çıktı.
Bir tane bak. Bir tane de bu.
Bir tane de böyle bir etiket gibi bir şey çıkmış kızım.
Bir de bu.
Bu da aa et şey bunlar da etiketler anneciğim. Çok güzelmiş.
Bir de oyun hamuru.
Evet, iki tane oyun hamuru çıktı anneciğim. Ve bunlar oyun kalıpları. Tuana al ye muz.
Tamam. Ham
Al ye kızım. <laughs> Nasıl, güzel mi tadı?
Hı hı.
<laughs> Beğendin mi?
Hı hı.
<laughs> Aşkım ya. Hadi bakalım Tuana, dondurma kalmamış anneciğim ya.
Neden?
Muz verdim sana annem, muz diye daha sağlıklı muz, tamam mı kızım? <laughs> Hadi ben gidiyorum aşkım. Sen oyna.
Hadi bak.